Doktor amca Emirin boyunu ölçün dedi. Nasıl ölçeceğiz? Şununla bana yardım eder misin ölçmeme?
Resmim bitmedi.
Sen resmini yaparken ben Emir'i kaldırayım anneciğim. Yere koyayım beraber çöz, tamam mı?
Tamam tamam.
Bekle ben bir Emir'i yere koyayım.
<laughs>
Gel bakalım Emir. Anneciğim şimdi senin boyunu ölçeceğiz tamam mı abiyle? Ver bakalım anneciğim, bana yardım edeceksin. Ver anneciğim onu. Çok dikkat edelim tamam mı? Bu biraz tehlikeli.
Düşebilir.
Evet annem, tut bakalım şunu bir.
Her şey olabilir.
Evet. Tut bakalım. Ne oldu?
Çekemiyorum.
Çeksene annem.
Çekemiyorum.
Aa, takıldı mı? Dur bakayım. Aa, takılmış. Çek bakayım Efe bir daha. Çek çek çek. Ay çek Efe. Ya neyle ölçeceğiz? Bununla ölçemezsek boyunu neyle ölçeceğiz?
Ben
Al.
buldum. Metre sakızla ölçelim.
Boyunu mu metre sakızla ölçeceğiz? Olur mu dersin?
Süper olur.
Tamam o zaman dedi, koş getir, mutfaktaydı o. Koş annem, koş koş koş. Git getir. Nerede biliyor musun?
Kalemin kapağı açık mı baksana.
Neyin annem?
Kalemin kapağı.
Tamam bakıyorum, sen koş bul. Nerede kalemi? Emir bununla oynama anneciğim. Bu oyuncak değil. Baba sonra kızar. Kalemi nerede? Yo, boya kalemlerinin hepsi burada. Hepsi de kapalı. Şimdi abi gelecek. Emir'in... Aa bak. Bir daha yapalım abi gelene kadar. Gitti. Abisi nerede kaldın?
Yok.
Emir çok sıkıldı.
Yok ki.
Aa, ben gidip bakayım, sen bekle. Ben bulurum şimdi. Bu abur cubur poşetinin içinde bir yerlerdeydi. Buldum. İşte burada. Efe buldum. Burada anneciğim.
Ben de bir şey buldum.
Efe bak kırılıyor, bu bozuk. Biz bununla ölçelim gel. Açalım bakalım annem bunu.
Ama içine sayılar yapmamız lazım. Neden? Çünkü bunu ölçmemiz lazım.
Ay açamıyorum. Şuradan böyle mi? Ha, açtım.
Ver açayım, ver açayım, ver.
Aç annem onu. Dikkat et. Açıldı mı Efe?
Açıyorum şimdi.
Ay zorlandın sanki.
Gördün.
Devrede. Açmalısın artık. Açamadım. Ver anne açsın onu. Açtım.
Aa!
O da ne? Aa, dövme çıktı. Şimdi Emir'in boyunu ölçelim. Emir'in ayağından tutuyorum. Tut bakalım anneciğim ucundan. Emir'e dikkat et bak, sakın yakalamasın. Bak yakalamak üzere. Bak sevindi sevindi Efe.
Ellerime bak.
Ellerimiz bir şey olmaz, pudra şekeri.
Ben o tarafa ben o Tutabilir miyim?
Efe, Efe Emir yakalayacak. Anne tut, ver. Ver bakalım, niye bu kadar açtın Efe? Efe yemeyeceksin anneciğim. Ay Emir yakaladı. Aman tut. Ben şunu sarayım. Şimdi getir bakalım, tut Emir'in kafasının yanından tut. Tut Emir'in kafasına doğru tutacaksın annem. Sakızla boyunu ölçeceğiz. Getir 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 getir. Ay yakaladı Emir. Emir yakaladı. Annem kafası ucunu. Anneciğim ucunu getireceksin. Emir'in kafasına doğru tutsana annem.
Bırak.
Efe'cim öyle değil annem. Sen bırak Efe. Sen bırak. Emir'in ellerini tut bakayım böyle. Tamam mı? Anneciğim kenara geç biraz. Tamam bak Emir'in kafası buradan başlıyor. Bakalım. Ayağı da burada. Buldum. Emir'in boyu işte bu kadarmış.
Heyecanlandım.
Gördün mü?
1, 2, 3, 4, 5,
Bak bakalım koltuğa koyalım kaç santimmiş. Emir'in boyu tam buradan. 1, 2, 3, 4 santim.
4, 6.
Emir'in boyu 4 santimmiş. Ölçtük. Emir büyümüş. Al bakalım sen de bununla oyna.
Babam bizi kesecek.
Neden? Bizi kırt, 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 kırt. <laughs>
Hayır.
Baba bizi çok seviyor. Hiçbir şey yapmaz ki bize. Ver. Efe ne yapıyorsunuz orada?
Hiçbir şey.
Çıkar çabuk kardeşini. Çık bakayım oradan.
Aa, kafası gitti.
Bak aferin, sen de çık çabuk oradan. Çabuk çık. Efe çık çabuk oradan. Efe çık diyorum oradan. Bak sana bakıyor. Çabuk çık oradan. Efe. Bak ay kafası gitti Efe. Ay bir defa daha gitti kafası.
<laughs> Kafa.
Efe çık oradan hadi.
Ben buradayım.
Efe çık oradan.
Çıkmıyorum.
Çık bakayım. Ne yapıyorsunuz orada Efe? Sürekli bir yerlere çıkıyorsunuz bak.
Sakleniyordu.
Saklanmak yok. Bak bağırıyor.
Bak o da kabulleniyor.
O zaman tamam, ben size bir çikolata saklayayım, onu bulun bakalım.
Değil mi? Tamam.
Bulabilecek misiniz?
Emir bulamazsa ben çok...
Bekle bakalım.
Ne?
Kardeşine dikkat et Efe. Tut onu, ben geliyorum. Bakalım ne bulsam ne bulsam. Efe'nin odasına saklayayım. Bakalım bakalım. Bu neymiş? Taş kağıt makas. Yok bu olmaz. Aa, çikolata yerine bu iki pufudik şekeri. Bunları saklayayım. Çok tatlılar. Dur bunları saklayayım ben. Dur bekle bakalım. Efe odana saklıyorum. Gelmeyin tamam mı? Bakalım nereye saklasak. Işığı yaktık. Şimdi bu iki şekeri bir yere saklayacağım. Birini... Ay şekerim düştü. Bir tanesini buraya. Slime'ların yanına. Diğerini alalım. Diğerini de nereye saklasam? Çekmeceye.
Buraya olmaz. Buraya koysam burada olmaz. Nereye? Buldum. Buraya koyacağım. Sakladım. Bakalım bulabilecek mi? Efe! Hadi gel bul bakalım. Gel gel hadi gel bul bakalım ama bulamayacağına eminim. Nasıl bulacaksın bakalım. Efe 20'ye kadar sayıyorum. 20'ye kadar saydığımda bulabilirsen senin. Ama bu...
Ama sayılı değil, sayılı yapamam.
Hayır sayılı. Başlıyorum. 20, 19,
Ya. Nerede?
18, 17, 16, 15, 14, 13, 13.
Hı? İpucu ver.
Bir tane değil, iki tane.
Bir tane daha mı?
12, 11, 10, 9, 8. Ya nasıl buldun ya hemen? Efe. <laughs> İkisini de buldum. Peki hangisini istiyorsun? Hangisi senin, hangisi Emir'in?
Hepsi Emir'e olsun.
İkisini de Emir'e mi veriyorsun?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Hadi yürü götür ver bakalım.
Tabii ki de hepsi benim.
Anneciğim, Emir'e de verelim.
Şaka yaptım. Onun hepsi.
Emir'e de verelim. Ver bakalım Emir'e sevinecek mi?
Tamam.
Yürü gel bakalım Emir'e verelim. Önce gösterme, sürpriz yap Emir'e. Göster bakalım Emir'e. Sevinecek mi Emir?
Emir.
Ay abisi ne aldı ona? Emir. Bakalım Emir hangisini beğendi? Emir hangisini beğendi bakalım? Emir bunu mu beğendi? Yoksa
Dur bir dakika şöyle olsun.
bunu mu beğendi?
Yani dur onları ver.
Aa Emir ikisini de istemedi. Bakalım hangisini seçecek? Pembeyi seçti. O zaman bu da senin olsun.
Hayır o da olur.
İkisini de istemedin mi?
Ben ikisini de istemiyorum zaten.
Emir? Al bunu da. Anneciğim al bunu da, abi istemiyormuş. O zaman ikisini de afiyetle yesin Emir.
Böyle yapıyor.
Nasıl? <laughs> Evet.
<laughs> Ama hep öyle yapıyor.
Çok sevindi. Hadi sen de oyununa geç hadi. Sen nerede annem? Sen de değil miydi?
Yok.
Nerede kardeşin? Efe?
Bilmiyorum.
Babayla mı?
Yok.
Efe nasıl babayla değil? Nerede kardeşin Efe? Emir. Nerede Emir? Emir neredesin? Ay hiçbir yerlerde yok çocuk. Efe yürü. Ay ayaklarımız da kara batıyor. Emir neredesin Emir? Ya ay bilmiyorum.
Tabakta olabilir mi?
Yürü kardeşine gidelim. Çok korkuyorum. Nereye gitti? Burada kurtlar da var.
Baksana salıncak, yürü annem, yürü yürü. Yürü Efe, kardeşini bul. Şurada bir hamak. Orada bir mont var. Kimin o mont? Ay Efe dikkat et annem, yürü. Ya Emir neredesin anneciğim? <laughs> Bu kimin montu böyle? Efe? Kimin montu? Efe dur, gitme Efe.
Hayır.
Ne oldu? Ah! Uyumuş minik böcek. Kim koydu bunu buraya? Baban mı?
Herhalde.
Annem uyumuş, salla anneciğim salla. Kardeşin uyusun.
Uyumuş zaten.
Efe ne ara uyudu bu böyle? Anneciğim çok korktum, baksana etrafa ya. Efe şurada. Şuradaki ev ne? Efe. Cadı evi mi yoksa? Ha? Baksana. Hansel ve Gretel'deki ev gibi.
Bir de orada bir top var.
Hani? Emir'i alıp gidelim anneciğim, gel. Gel gidelim, ben buradan korktum.
Ben hemen mekanı
Ben hemen kardeşini alıyorum, gidelim. Heh.